İskeçe Meydanı'nda tatlı yemek istiyorsanız harika mekanlardan bir tanesindeyiz. Neo Elas adı altında burada hizmet veren ve tam olarak 1950'li yıllardan beri günümüze ulaşmış olan meşhur tatlıcının önündeyiz. İçeride envai çeşit tatlıları bulabileceğiniz harika tarihi mistik bir yer. Şimdi gelin içerisini beraber görelim. İşte bahsettiğimiz Neo Elas'ın içindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi envai çeşit harika tatlılarla burada buranın halkının damak zevkine hizmet etmekte. Şurada zaten Türkiye'de bilmiş olduğunuz trileçe var. Tatlılar tabii ki Türk tatlılarına benzer ancak farklı çeşitlerde ve değişik tatlarda. Mesela buradaki şekerpare, bildiğimiz şekerpare ancak görüyorsunuz daha farklı bir biçimde. Şimdi biz de bir iki tane deneme yapıp yolumuza devam edeceğiz.